Evet,
Ona ver ona.
Ha şöyle çek.
geri gel, geri geri gel.
En yaramazı da bu.
Hop.
Ona ver.
Hop.
Lan yapayım. Aha koltuğa düştü.
Bak işte.
Ha. Gel.
Tut.
<laughs> Arabanın altına gidiyor.
Konuş oğlum, konuş.
<laughs> Dürbünle görmüyor.
Konuşmadan çekme. Konuş. Gel, gel oğlum. Gel oğlum. Pantolonumu da bu arada <laughs> Mukaddes yenge yıkar.
Zaten seni eve sokarsa doğru banyoya gir, affedersin. Hiç eve girmeden banyoya, bir yere oturmadan da.
Aynen. Ay lan parmağımı yiyeceksin.
Şimdi bunlara diyorum ki eve girmeden üstünüzü çıkartın banyoda öyle beriye gelin. Sev köpeği seviyor, seviyor eve geliyor.
Biz, biz dışarıdayken geziyor, koşuyoruz, koşuyoruz, tüyler müyler.
Hadi. A. A.
Bir verme bakalım Murat abi ne yapacaklar?
He?
Hepsine göster, verme bakayım ne yapacaklar.
He. Oğlum pantolonumu şey yapıyor. Ay, in aşağıya. Dur bir dakika. İn, in aşağıya. Dur bir dakika.
Kalk.
Ha.
Kalk.
Ha, gelin bak.
Kalk oğlum.
Ha, gelin bakalım gel.
Şimdi kucağına dök onları, bakın nasıl yiyecek.
Hop hop. Hop.
İki ayak üstüne kalkıyor.
Aha orada orada orada
Hop
E, Can,
orada.
hop.
Can geri gel.
Hadi lan bulamadık.
Hop hop.
Ama poşeti yiyeceğim.
Hop hop.
Baba hepsini verdim. Hepsi yiyor.
Hop hop.
Hiçbirinden ayırmıyorum ki.
Hop hop.
Döküyorum yere, yiyor hepsini hep beraber.
Gel hop.
Ama şurası.
Amcaoğlu şu yandan da çeksene şöyle. Yani. Hop. Bak ananın köpeklerinin bir daha gelirken seninle bir kilo yemek getir. Bir kilo.
Hangi marka?
Ee, köpek yemeği, e, kuzu eti var. Bu kuzu eti bunlar.
Hmm. Ha, ayağının altında.
Gel oğlum. Kuzu eti.
Allah Allah.
Kuzu yemez mi şimdi?
He?
Yok kuzu yemez zaten.
Kuzu yemez mi? Kuzu.
İşte öyle.
Bak baharat maharat alacağım. Bastırıyorsun.
Bitti.
Tamam, bitti.
Bende gerisi. Gerisi bende.
Bitti.
Vermiyoruz daha.
Pazar bitti. <laughs>
Aynen. Al Mukaddes yenge tavuk şey şeysi.
Ah, ah, Can.
Al.
Hayda.
Bitti.
Ee gidi,
Gel.
Bitti.
ee gidi.
Al burada bir tane daha var. Al.
Hayvan, tavuk, köpek, ne şenlik var ama viran oldu.
Bunlara ben hareket öğretmiştim böyle havada kapıyorlardı ek ekmeği.
Ha, kapıyorlar mı? Öğrettin mi?
Ha, şimdi unuttular.
Ee, yok bitti.
Yapamıyorlar şimdi.
Bitti bende gerisi. Yarın. Yarın gerisi. Yarın.
Gel buraya. Si.
Yarın da yarısını yiyecek.
<laughs>